Herkese merhabalar. Tekrar yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün ise buradaki bir duvarımızda lambiri giydirme. TV ünitemize lambiri yapacağız. Sağ ve soluna boydan uzunlamasına iki tane çıta takacağız. Projemiz şu şekilde bir işlemle neticelenecek. Şu şekilde şurası lambiri olacak. Sağ sol tarafımıza çıtalar gelecek. Daha önceki duvarımızda taş görünümlü köpükler mevcuttu. Duvarda şu an bu şekilde. Bayağı vesat durumda. Bu şekilde işlemi sonucu birlikte izlemede kalalım. İzleyelim. Sonuç nasıl olduğuyla alakalı tabii ki yorumlarınızı da merak ediyoruz. Evet, projelendirmeyi bu şekilde çırpı ipi, metre ve kalem yardımıyla şu an projelendirmeyi çıkarttık. Bundan sonra artık yapıştırma işlemine geçiyoruz.
Evet, şu an lambiri işlemimize başlıyoruz. TV ünitesine gelecek lambiri. Bu şekilde. Tabi bunlar boyanacak.
Şöyle tekrar mastik yardımıyla <laughs> dur lan, konuşuyorum burada. Şöyle mastik yardımıyla birkaç öbek şeklinde birer karış aralıklarla mastiğimizi vuruyoruz. Daha sonra tekrar sprey kit sayesinde şu şekilde şöyle kalem vuruyoruz. Evet, şöyle priz yerlerini falçata yardımıyla kesiyoruz. Bu şekilde.
Ve boyama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde Lambiri TV ünitemiz bitti bu şekilde. Sağına ve soluna çıta olacak şekilde çıtalarımızı da tamamladık. Boya işlemini yaptık burada. Boya işlemi de bu şekilde neticelendi. Tabii ki bu videoları sizler için yapıyoruz. Buradaki tabii ki değerli yorumlarınız bizim için çok çok önemlidir, çok kıymetlidir. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim.